Peki İyi Parti cephesinde durum ne? Orada da ortalık karışık. Genel Başkan Meral Akşener günlerdir sessizliğini koruyor. Ancak kulisler Akşener'in ay sonu yapılacak kurultay için ben adayım, isteyen karşıma çıkabilir dediğini konuşuyor. Akşener'in karşısına çıkacak rakip adayında, yani parti içi muhaliflerinde çalışmaları hızlandırdığı yine kulislerde konuşulan iddialar arasında.
Biz hala buradayız.
Seçim hakkında Sayın Genel Başkanım başarısızlıktan dolayı ben istifaya davet ettim.
İyi Parti'de ortalık karışık. Meral Akşener kameralarla köşe kapmaca oynuyor. Bu hafta grup toplantısı bile yapılmadı. Parti içi muhalefetse çoktan kazan kaldırdı. Hem istifalar hem istifa çağrıları peş peşe geliyor. Ama
Ve gidilir. Elbette adayım.
Akşener de tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu gibi koltuğunu bırakmayı aklından bile geçirmiyor. Partinin muhalif isimleri ise Ortak Akıl Platformu adı altında Akşener'e bayrak açtı.
Torunlarına hasret kaldı, torun sevsin diyoruz. Bir kötülük istemiyoruz ki.
Genel İdare Kurulu üyelerini toplayan Akşener o toplantıda da tepkiyle karşılaştı. İddiaya göre bazı üyeler Akşener'e iki yüz kişilik Kurucular Kurulu'nun istifalar nedeniyle yüz otuz bir kişiye düşmesinden endişe duyduklarını iletti. Üst düzey isimlerin peş peşe istifası da gündeme geldi.
İyi Parti tarafından gündeme getirilen seçilecek aday meselesi başlı başına bir sorundu.
Kulislerde ay sonu yapılacak kurultay için muhaliflerin hanımefendi parti yönetiminde tek olmadığını görsün mesajıyla Akşener'in karşısına aday çıkarma sinyali verdiği, isteyen karşıma çıkabilir, ben adayım karşılığını aldıkları da konuşuluyor.
Bu konuda itirazı olan arkadaşlarımız yan yana gelir, bir aday çıkarır, bir iki aday çıkarır, üç aday çıkarır, yarışılır. Kim kazanıyorsa ona eyvallah denir.
Gergin geçen toplantı sonrası İyi Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, Akşener'in etrafında kenetleneceğiz mesajını verse de kurultay belli ki İyi Parti'deki derin çatlağın gölgesinde gerçekleşecek. İyi Parti'de yaşanan istifalar partilileri de karşı karşıya getirdi. İyi Parti Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, yönetimi sert sözlerle eleştirerek istifa eden Aytun Çıray'ı böyle eleştirdi.
Aytun Bey birinci sıra olmak istedi. Ön seçime girmedi. Ben iki olmam, bölgemde bir olurum deyince Alasmal ben aday olmayacağım dedi, öyle gitti. Veda ederken insanlar kendi benliğiyle, kalitesiyle veda ediyorlar.
O sözlere Çıray'dan jet yanıt geldi. Eski İyi Partili isim Türkkan'ın şehit yakınına küfretmesini hatırlattı önce. Türkkan'a kalite lideri kadın olan bir partide kadına küfreden birinin siyasete çoktan veda etmesidir diye çıkıştı.